Hadi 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 hadi.
Pıt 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 pıt. Gözyaşlarım. Acı. Başarılı.
Acı felaket şey, çıkışı kötü.
Aa ben çok kötüyüm ya.
Merhaba arkadaşlar, ben Aziz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevilen muz ve salatalık videosundan sonra içinizi yakacak bir yarışmayla karşınızdayız. Yarışmamızın ismi Acı Biber Ye 10 TL kazan. Hadi başlayalım. Şimdi bu biberden 30 saniyede ne kadar yersen o kadar para kazanacaksın. Tanesi 10 lira.
Tanesi 10 lira.
Aynen, tanesi 10 lira.
Tamam. Şimdi ben bundan 7 tane yersem 70 lira alıyor muyum?
Evet, alıyorsun.
80 tane, tamam, 80 tane ne alakalı?
Ama birini yutmadan diğerine şey almıyorsun.
Bunu yiyeceğim şimdi, bir tane daha arkasını yiyeceğim değil mi?
Evet.
Tam başlayabilir miyiz?
1, 2, 3. Bu bir.
<laughs> Göreceğim seni birazdan.
Yanacak birazdan. 2. Yanıyor, gözler gitti. Bak gözler gitti. Süreni kontrol et. Üçüncüyü yiyorsun. Son 5 saniye. Onu da tıkarsan hepsini öyle vereceğim. Hadi tık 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 tık. Hadi hadi. Tamam, süre bitti. Tamam. Şimdi 2 dakika bekleyeceksin. 2 dakika bekleyeceksin. 3 tane yedin. Ha, 4 tane yedin. <laughs> Tamam. 2 dakika. Süreyi tutuyorum. Bunu da tutayım süre. Nasıl acısı? Nasıl? Tamam, yut, bekliyorum.
Ayran alayım mı?
Adanalıydı, iddialıydı. <laughs> Nasıl? Sabah kahvaltıda isot yemeye benziyor mu?
Oh.
Açıklaması vardı arkadaşımızın bir de.
Evet arkadaşlar. Acı. Ama bizim içimizdeki acıyı kimse dindiremediği için bunlar sadece odun yani, anlatabiliyor muyum?
Yakarım ben bunu. <laughs> Dur dur dur. Gel, kameraya bak ama. Şimdi <laughs> bu gözler çekilmesi lazım.
<laughs> Acı oğlum, acı, tamam. Ah.
Sabah kahvaltıda isot yiyorum diye iddia eden sendin.
İşte biz adam.
Son 1 dakikan kaldı. Ama iyi yedin.
İyi yedim. Ben saniyeyi hiç hesaba katmadım. Ben direkt tak tak tak. Tabii sağ taraflı sol lob beynimin aynı anda çalışıyor şu an.
Ağzın yanıyor mu?
Yanıyor tabii canım birazcık ama. Ama bunlar bize etki etmez yani. Bunu pul biberiyle deneyin arkadaşlar.
Bir tane daha yedim, 50 liraya tamamlayayım ama.
Süre bitti ama. <laughs> Gel bir tekrar yaklaşsana bir. Gözlere bir yaklaş be. Pıt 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 pıt. Gözyaşlarım.
Ah. Oğlum bitmiyor sana. <laughs>
Tamam, ben sana yine veriyorum. 20 30 40.
Teşekkür ederim dostum.
Böyle. Görüşürüz.
Adam.
15 saniye. Kaç tane yersen? Tanesi 10 lira.
Tamam.
1, 2, 3. Süreni kontrol et. Ye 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 ye. Buraya ye.
Gitme. Acısı şimdi geldi.
<laughs> Acısı şimdi geldi. Dur. 2 dakika bekleyeceksin. Bekle.
Bak bitti.
Tamam bitti. Ben bunda kabulüm. Ama 2 dakika bekleyeceksin. Acısı daha çünkü yeni geliyor. Yedikten 30 saniye sonra geliyor. Adam daha demin 4 tane yedi.
Hı. Oha.
Vallahi 4 tane yedi.
Ayran verecek olsanız yerim.
<laughs> Bak bak. <laughs> Genzini yakmıyor mu?
Yakıyor.
Acı değil diyen var bunlara. Ne diyorsun bu konuya?
Acı.
<laughs>
<laughs> Yeni geliyor.
Yeni geliyor işte. Ondan dolayı 2 dakika bekletiyoruz.
Acı. Başarılı.
<laughs> Bekle. Bu kadar yedim bak. <laughs> Daha şimdi dudaklarına doğru etki edecek o acı. Bak şimdi boğazı, ağzı yanıyor. Birazdan dudakları başlayacak.
<laughs> Gideceğim ayran alacağım, 8 lira kazandım oğlum.
<laughs> Mantıklı. Ticari kafa. Son 1 dakika kaldı. Bu kadar.
Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu? Dudakların yanmaya başladı mı?
Yanıyor. Şu an dudağıma geldi. Geniz geçti, dudağa geldi.
Dudağa geldi. Ben kabulüm. Böyle benim.
Tamam. Eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Reklam yapıyor.
Videoyu da beğenin.
Like atın like.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz. Aziz Gündüz.
Aziz Gündüz.
Ve gazete bu. Hangisinden izlemek istersiniz? Gazete bunun Instagram hesabı falan var.
Şunlara polis geliyor.
1, 2, 3. 15 saniye var. Yedikten sonra 2 dakika bekleyeceksin. Orayı da ye, orayı da ye, orayı da kabul, orayı da ye, orayı da ısır, ısır, ısır. Tamam. Onu da ye. Çabuk ye. 15 saniyen ona göre 20 lira vereceğim. Tık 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 tık. Tamam. Şimdi bekliyoruz. 2 dakika beklersen 20 liraya alıyorsun.
Onu yutar o.
Yutması lazım.
Onun için sorun yok.
Yanıyor mu? Paylaş düşüncelerin. Felaket mi?
Çıkar galiba videonun çıkışı var. Çıkışını da düşündün mü? <laughs> Çıkış önemli bak, sen deyince aklıma geldi. Adama daha demin 4 tane yedirdim. Çıkışını ben merak ettim şimdi.
Valla ben acıyı severim de bilmiyorum.
Ama bize bir şeyler paylaş bak.
Bitti bitti.
Acı nasıl? Ağzın nasıl şu an?
Acı felaket şey, çıkışı kötü.
Çıkışı kötü.
Çıkışı.
Şimdi dayandım bu kadar.
Ağzım çok kötü.
Sınırsız. Ben okeyim. Böyle 20 TL.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Çok iyi tepki verdi bak. Bak. Bu nedir ya? İnsan yani düzgünce soruyoruz, düzgünce cevaplarsın. Bu nedir? 1 2 3. Şöyle kameraya bakıp yersen. Hadi hadi hadi. Hadi hadi biraz hadi hadi. Ya yesene hadi. <laughs> Tık tık. Bak sen yiyeceksin. Orayı da al. Hadi son hadi hadi. Tamam. Ben kabulüm. Şimdi 2 dakika bekleyeceksin gel. Acılığı nasıl? Acılığı nasıl? Tamam bekliyoruz şimdi. Şöyle. Yanıyorsun değil mi şu an? Tamam bekliyoruz. Yutmanızı bekliyorum.
<laughs>
Geldi. Bak şimdi sana olacakları söyleyeyim. 30 saniyede ilk genzin yanıyor. İlk ağzın yanıyor. Sonra genzin yanıyor. Sonra dudaklarına geliyor acısı. Bu bildiğimiz acı yani, acı biber. Gel. Yaklaş biraz ya. Bak. Şimdi. Herhangi başka bir şey var mı?
Hayır. Ağzım yanıyor ama bayağı.
Yanıyor değil mi? Tamam. Yut. Sen hala yutmanı bekliyorum özenle.
Aa ben çok kötüyüm ya.
Tamam bak az kaldı, dayan biraz. Çok mu geldi acısı? Çok acı değildi arkadaşım.
Tamam ben yedim.
Tamam gel bak şurada dur. 2 dakika dur. 1 dakika duracaksınız. 1 dakikanız kaldı. Gel bekle. Sen de tepki güzel bak. Sen malzemeliksin bize şu an. Sende hiçbir şey yok. Niye böyle?
Yuttum.
Bunda hiçbir şey yok. Gel <laughs> sana yüklenelim biraz.
Ağlayacağım. <coughs>
O kadar mı diyorsun?
Evet, bayağı kötüyüm şu an. Tamam ya, bu kadar çok dibimden çekmeyebilirsin.
Bekliyoruz. Gel sen de.
Son 30 saniye.
Tamam.
Bu kadar dayandın.
Neyi bekliyorum?
Yani hayır, acısı yeni geldiği için. Onu bekliyorsun. Böyle verin.
Teşekkürler.
Böyle verin. Görüşürüz. Yemiyoruz, video çekeceğiz diye.
10 lira var mı yanında?
Var.
Bozuk ver.
Var abi, tamam. Sıkıntı yok parada.
Tamam.
Abi iddia koydu. Üçünü de yersen 30 lira dedi.
Şurada yapsak, Şurada yapsak.
Gel abi şöyle. Yanımda dur sen de.
Gel abi.
Hadi abi.
Zaman abi.
15 saniyede var mı?
15 süre mi tutacağız?
Kaç saniye vardı söyledin?
30.
30 saniye mi? Hadi.
Dur süreyi.
Sana 15 saniye bir tane dedin.
Evet.
Hadi abi.
Tamam. Abi şunu başlat dedim de başlatır mısın?
Hadi.
Ağzıma soktum ha.
Başla.
Aynen.
Hadi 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 hadi.
Hadi Aziz hadi. At ağzına, at ağzına. At ağzına.
Ağzına kat yeter.
Hadi. Hadi.
Tamam, önemli değil.
Tam 30 saniye oldu. Kalmış, bitirmedin. Onca kalmış. Yok 30 saniye. Bitirmedin.
Benim acısı.
Kaldı, bu kalmış. Şurası kalmış. Ve bitti. Yapmadı.
33 saniye.
Kafam döndü ya.
Şeker getir, şeker getir. Şeker getir kızım, şeker getir. Şimdi yaptım, yaptırmadım.
Yaptım abi.
33 saniye gitti, kalmıştı birazcık.
Biz onu kabul ediyoruz ama biz onu kabul ediyoruz.
Evet.
Biz bunu kabul ediyoruz abi. Yaptım.
Yaptın mı? Ama hepsi değildi ama 20 lirayı tut.
Tamam.
Götür.
Şimdi tekrar acı biber alıyoruz. Tekrar insanlara yaptırıyoruz. <laughs> Oğlum vallahi acı ya. Bunu acı değil diyenler var.
Girme bunlara.
Acı değil diyenler var ya. Kafayı yemiş. <laughs> Ölüyorum lan.
İstemesin.
Sıkıntı yok ya.
Şeker getir. Şeker.
Oh, <laughs> kapat kapat.
Gel şeker ye gel.
<laughs> Lan niye gaza geldim? Beni niye gaza getirdiniz ya?
Abi. Şeker, şeker. Al.
<laughs>
Abi geçmiş olsun.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Söylemek istediğin var mı?
Yok söylemiyorum. 4 tane yiyen adam var ya. Onun alnından öpeyim ben onu. Dudaklarım titriyor şu an.
YouTube kanalımızın adı ne? Kenan ne?
Aziz Gündüz.
Neden?
Aziz
Evet.
Aziz Gündüz YouTube'da.
Oh. Niye gaza geldim ben? Dudaklarım yanıyor. Bu 4 tane yiyen çocuğa niye 40 lira verdik? 50 lira verseydik ki hak etmiş. Oh.
O Adanalıydı.
Nasıl yedim ama? <laughs> Çocuk bana acıyarak bakıyor ya.
Su ister misin?
Yok yok abi, sıkıntı yok ya. Hiç acı değil yani. Acıymış ya abi. Yok abi, teşekkür ederim. Niye gaza geldim ben? <laughs> Vallahi.
Ben sunayım mı kalanını?
Oh. Şu an dudaklarım yanıyor.
Bakayım.
Videoda acı değil diyenler yalan söylüyor. Kesinlikle yalan bak. Bu acı olmama ihtimali yok bak. Hani biz dedik ya bazıları tatlıdır diye. Yalan ya, yalan ya. İlkinde hissettim. <laughs> Ay yanıyor. Şuradan böyle yanıyor. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmak için buraya bir <coughs> bağlantı koyacağım. <laughs> Biberlere acı değil diyenler videoda kesinlikle inanmayın. 3 tane yedim. Şu an hala yanıyorum. 10 dakika geçti. Acı yani. Görüşürüz. <laughs>